Evet, merhabalar. Görüyorum ki redoks tepkimelerinde biraz problemler yaşıyoruz. Kim yükseltgeniyor, kim indirgen. Ee, bunlarla ilgili biraz soru çözelim istedim. Bu videoyu sadece redoks tepkimelerine dair soru çözüm videosu olarak hazırlıyorum. Hadi buyurun. Evet, şimdi redoks tepkimelerine <clears throat> daha aşina olalım diye sorularımıza bir bakalım. Birinci sorumuz. Çinko diyor ki ben değerliyim sıfırda artı ikiye yükseltgendim. E, gümüş de artı birden sıfıra indirgendim diyor. E, indirgenme ve yükseltgenme varsa bu tepkimelere biz ne diyoruz? Redoks diyoruz. Evet. Ben size bir ipucu vereyim mi? Eğer tepkimenin gireninde ya da ürününde element varsa, böyle nötr, ha, element, iyon demiyorum dikkat et, element varsa o tepkime kesinlikle redokstur. Bak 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 ikinciye bak bakalım. Şurada element gördük. Ay bu redokstur. Bitti. Ha, burada element görmedik. Redoks mu değil mi? O zaman bunu bakacağız. Değerlikleri değişiyor mu ona bakacağız. Gümüş bileşiklerinde artı bir alır. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki. Klor eksi bir alır çünkü hidrojen artı bir. Klor eksi bir, gümüş artı bir. Böyle baktın hiç kimsenin değerliği vallahi değişmiyor. Bu redoks değildir. Cevabımızı Bursa diye seçtik. Tamam. Geldik ikinci soruya. Bir redoks tepkimesinde elektron alışverişi yapan iki taneciğin indirgen olan maddenin, indirgen ne demek gençler? Yükseltgeniyor, elektron veriyor. Yani X D X artı iki oldu hikayesi. Değerliği ne yaptı? Baksana sıfırda artı ikiye yükseldi, artar. Evet. Çapı ama elektron verirse hacmi küçülür, çapı küçülür. Hmm, bu değil. Elektron sayısı küçülür, elektron veriyor ayol. Yani Adana bu kadar. Hangisinde oksijen elementi pozitif değerlik alır? Oksijen ne zaman pozitif alır ya? Oksijen hep eksi alır. Sodyum artı bir, eksi bir alır. Bak peroksit. Eksi iki alır ametallerin yanında. Hep eksi iki alır köklerin içinde. Artı bir o zaman peroksittir. Ama florun yanında flor hep eksi aldığı için oksijen kesin artı iki alır. Bak pozitif değerlik aldı. Peki. Tepkimede kim yükseltgendi, kim indirgendi? Hadi konuşalım. Değerliklere bakıyorum. Sodyum değişmez zaten de yazalım. A, artı bir, şu oksijen eksi iki. Brom sıfır.
Eksi bir, sodyum artı bir veriyorsun. Eksi altı artı beş diye gidiyor. Hidrojen, oksijen değişmiyor. Şimdi burada değerli değişen brom hem eksi bire indirgenmiş, elektron almış. Sıfırdan eksi bire bir elektron almış ama iki brom yapıyor bunu. iki elektron almış, aldı. Aynı brom sıfırdan artı beşe beş elektron veriyor, yükseltgeniyor, yükseltgeniyor. Ama iki brom yapıyor tabii, on elektron verip de yükseltgenecek. Şimdi B R iki molekülü hem yükseltgenmiş hem indirgenmiş. A şıkkı evet. Redoks tepkimesi mi? Evet. Bromun değerli artı beş mi? Bulduk. Evet. Denkleştirirsen, ah, denkleştir katsayıyı gör bakalım. Görelim. Şimdi şu ondu. Şurası da iki idi. on ile ikiyi onda buluştururuz. Yani şurayı beş ile genişletiyorum. Bakın buraların önüne beş yazacağım. Şu bromların önüne beş ama buraya beş yazamam, bir dursun. Şunun önüne de bir yazacağım gençler. Çünkü onu bir ile genişlettim. Şimdi beş brom, bir brom daha altı brom olduğu için ister istemez buraya üç yazıyorum. Bromları eşitledim. Sodyumlara baktım. beş sodyum, bir sodyum daha altı. Buraya da altı yazdım. Efendim hidrojene bakalım. altı H. O zaman buraya üç yazalım. Oksijenler eşitse tamamdır. üç oksijen, üç de burada altı oksijen. E burada da altı, her şey eşit. Hakikaten tam sayılar üzerinden denkleştirdiğimiz zaman B R ikinin molekülün katsayısı üçtür. Görüyorsunuz üç yazdık. Denkleştirilmiş denklemde sodyum bromatın katsayısı beştir. Ee, bakalım öyle mi? Sodyum yok, bir yazdık. Yanlıştır. Evet. Denkleştirilmiş denklemle ilgili hangileri doğrudur? Bakalım. Şimdi arkadaşlar değerli elementlerin sıfır. Hemen değerliklerini yazıyoruz. Artık çok pratikleştik. Azot artı beş. Nitrat eksi bir yüklü bir köktür. Eksi bir, eksi iki. O zaman bakır artı ikidir. Oksijene eksi iki verirsen azot artı ikidir. Evet. Bu kadar. Şimdi bakırın değerli sıfırdan ikiye yükseltgendi. Yani bakır yükseltgendi, indirgen maddedir. A şıkkı yanlış. üç bakır altı elektron vermiş, onu da konuşalım. Şimdi bakır sıfırdan ikiye ne yapıyor arkadaşlar? Bakır, bakır artı iki olurken iki elektron veriyor. Yani bir mol bakır iki elektron veriyor. E üç mol bakır altı elektron verecek değil mi? Mesela şu Denizli doğrudur. Doğruyu soruyor. Cevap D herhalde. Şimdi B ve C'ye bakalım. Azotun değerli artı dört mü gençler? Yok yahu, artı beş bulmadık mı? Tamam. Azot indirgen midir? Azot beşten artı ikiye indirgeniyor. Ona yükseltgen derler. Şurası yanlış.
Azot elektron veriyor mu alıyor mu H N O üçteki? beşten ikiye indirgeniyor, elektron alıyor. Eksiği aldığı için indirgeniyor. Bu da yanlış. Tamam, Denizli'yi bulmuşuz zaten. Geçtik. Peki. Ee, hemen değerlikleri yazalım. Hemen sıfır. Eksi iki verdin, artı bir verdin, artı beş. Bunlar değişmiyor. Eksi iki verdin, artı bir verdin, eksi sekiz, artı beş. Eksi iki verdin, artı iki. Değerli değişen fosforun hikayesi ne? Sıfırdan beşe beş elektron verdi, yükseltgendi. Azotun hikayesi ne gençler? beşten ikiye üç elektron aldı, indirgendi. Tepkimeyi denkleştirelim. Alınan verilen elektronu eşitliyorsun. Şunu beş ile genişleteceksin. Şurayı. Yani azotların önüne git beş yaz. beş, beş. Şunu üç ile genişletiyorsunuz. Yani fosforların önüne üç yazıyorum. Şimdi kontrol ettim. Fosforlar eşit, azotlar eşit. Hadi hidrojene bakalım. üç kere üç dokuz hidrojen var sağ tarafta. Solda da beş buradaysa dördü burada olmalı. Şuraya iki yazdım. Şimdi oksijene bakalım. on beş efendim. iki daha on yedi oksijen. Burada da üç kere dört on iki. beş daha on yedi oksijen. Her şey eşit. Fosfor atomu hem yükseltgen hem indirgen mi? Hayır. Fosfor yükseltgendi, yani indirgendir. Bu değil. Denkleştirirsen suyun katsayısını üç mü yazdık biz? Bakayım ne yazdık suyun katsayısı? Yok, iki yazdık. H N O üçün yükseltgen midir? H N O üç elektron aldı, indirgendi. Evet, yükseltgen derler. Bu bilgi doğrudur. Yalnız üçtür cevap. Suyun katsayısı kaç olur? Denkleştireceğiz arkadaşlar. Evet. Oksijen eksi iki. Hidrojen artı bir. Kurşun element ya. Azot element ya. Tamam. Hadi yarı tepkime yöntemiyle yapalım bu sefer. Pratikleşmeyelim. Rahat, yavaş yavaş yapalım. Şöyle ki. Artı iki idi. sıfır oldu. Demek ki iki elektron aldı. İndirgendi. Azot ise eksi üçtü. N iki oldu, sıfır oldu. O zaman şuraya iki azot yaz. Eksi altı, o halde artı altı yaz. Alınan verilen elektron eşit olmalı efendim. De şunları topla. Yani şurayı üç ile genişlet, şurayı bir ile genişlettim. üç kurşun iyonu, iki azot eksi üç hop, üç kurşun nötr ve N iki. Bitti. Bu üçleri, ikileri tepkimenin önüne şak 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 yazalım efendim. Haydi bakalım. Şurası üç. Şurası iki. üç ve bir.
Kurşun üç P B, üç P B eşit. iki azot, <laughs> pardon, iki azot eşit. Hadi H'a bakalım. iki kere üç altı. Şuraya üç yazdım. Oksijen de üçe üç, vallahi her şey eşit. Suyun katsayısını mı soruyorsun bana? üç yaparmış. Evet. Hadi bakalım. Yine suyun katsayısını soruyor. Efendim hidrojen artı bir, eksi bir. O H eksi bir yüklüdür. Kobalt artı iki. Eksi iki artı üç. Eksi iki artı bir. Yine yarı tepkime yazacağım size. O iki eksi birdi bir zamanlar. Şimdi, şimdi buraya kobaltı götürüyoruz. Oksijeni şu tarafa götürelim. Şuraya, şuraya. Eksi iki oldu. Oksijen eksi iki oldu. Ama iki tane oksijen var burada. Burada da iki tane. Eksi dört. Burası eksi iki. Demek ki iki elektron aldı da yaptı bu işi. Tamam. Ee, kobaltı konuşalım. Artı iki idi gençler. Kobalt iki artı üç olmuş. Yani artı altı. Şuraya ikiledik. Artı dört artı altı iki elektron versin. Tamam. Efendim <clears throat> alınan verilen elektronları eşitle bakayım. Aa, ikiye iki eşit. Tamam. O zaman tepkimeleri topladığım zaman O ikinin önüne bir, bir. Kobaltın önüne iki. iki oksijen şunun önüne iki. Kobaltının önü bir. Kontrol edelim. Kobalt sayısı ikiye iki eşit. Hidrojene bakıyorum. iki hidrojen, dört hidrojen. Yok, burada iki kere iki, dört hidrojen. iki daha altı hidrojen var. Ama burada dört olmadı. Belki buraya üç yazabiliriz. Dur bakalım. Oksijene bakalım. iki burada, dört de burada, altı oksijen var. üç tanesi burada. Evet, üç de burada olmalı. Hakikaten buraya ister istemez üç yazacakmışız. Hidrojeni ve oksijeni eşitlemek adına. Evet, suyun katsayısı üç arkadaşlar. İsterseniz bakalım cevap vermişler mi? Vermişler üç, evet. Geçiyoruz. Böyle böyle çözeceğiz ya, işte değerliklerini soruyor. Almış vermiş diyor. Geçiyorum bunları. Farklı bir soru var mı diye bakıyorum. Yani şu ikililerde galiba karıştırıyorsunuz. Son bir tane daha bununla ilgili çözelim ve dersimizi bitirelim. Bakın sıfır artı beş artı beş artı dört Tamam. Şimdi iyotun hikayesi ne burada? Bakın yarı tepkimeyi düzgün yazın lütfen. I iki idi. I artı beş oldu iyot. Burada iki iyot var. Hocam buranın önüne iki yazayım de. beş kere iki artı on. O zaman on tane elektron çıksın. Çünkü burada değerlik sıfır, burada da toplamı sıfır etmeli. Azotun hikayesi ne peki? Artı beşti. Bir elektron alsın ki artı dört olabilsin. Bak artı dört olmuş. Şimdi topla bunları. on ile biri eşitlemek adına şurayı on ile genişletiyorum. Tabii burayı da bir ile. Yani net tepkimem I iki, on azot iyonu olacak. iki iyot artı beş ve on azot artı dört. Bu sayıları tepkimeye döküyorum. Bakın. I iki bir, on, iki ve on. Kontrol ediyorum. İyot iki idi, iki idi eşit.
Merhabalar arkadaşlar.
Azot on tane, on tane eşit. Hidrojene bakalım. on hidrojen var girende, üründe ise iki var. sekizi burada olmalı, dört. Oksijene bakıyorum. Burada on kere üç otuz. Peki sağ tarafta üç kere iki altı. yirmi de burada yirmi altı. dört de burada otuz. Her şey eşit. Bana ne soruyor? Yükseltgen maddenin katsayısı hangisidir? Yükseltgen indirgenmiş, elektron almış demek. Elektronu alan bakar mısınız? Azotlu madde. Yani şunun katsayısını soruyor. on arkadaşlar, on evet. Bak sen bu kadar işlemi yap, doğru yap. Tutup da Adana falan yapma sakın, hani I iki falan deme. Yükseltgen madde hangisiyse onun değer sayısını yazıyorsunuz. Aman aman. Böyle bir konu işte gençler ya. Buraları size bırakacağım. Aktifliğe başlayacağız bir sonraki derste. Biliyor musunuz ben bu redoks tepkimesi muhabbetini pek sevmiyorum kimyada. Bir kimya öğretmeni olarak itiraf ediyorum. Bu redoks tepkimelerinden sonraki konular biraz daha zevkli bence. Bakalım neler göreceğiz bir sonraki derste. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.